Tuncay Şanlı! Tuncay Şanlı! Tuncay bu kez Fenerbahçeli taraftarların olduğu bölgeye geldi. Gol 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 gol! Tuncay attı, mükemmel bir gol! Bir kafa Tuncay! Maç öncesinde Fenerbahçeli taraftarların en çok çağırdığı ve çok şey beklediği Tuncay gol atıyor değerli izleyiciler.
Fenerbahçe bizim evimiz. Uzun yolların sonunda insan evine varınca nasıl mutlu olur, nasıl huzur bulur. Ben de şu an aynı durumdayım. Ne diyorlardı? Yeni gelmedik, geri geldik. Bir de en önemlisini söylemeyi unutmayayım. İyi ki Fenerbahçeliyim.